Desem ki, vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerinden mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardığım çiçeklerinden solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki, sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin, nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim, inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, Rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden, Bil ki ölmüşüm, fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böcekleri ezberletirim güzelliğini. Ben neden sonra tekrar duyduğum gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Cahit Sıtkı Tarancı, Desem Kağıtlı Şiiri.